Bağlantı kesildi. Böldüğüm için üzgünüm Elizabeth. Tabii bu ismi hala hatırlıyorsan ama korkarım ki yanlış bilgilendirildin. Buraya bir hediye almaya gelmediniz. Veya düşündüğünüz kişi tarafından da çağrılmadınız. Ama yine de çağrıldığınız doğru. Hepiniz buraya çağrıldınız. Seslerin ve kokuların yanlış yönlendirme ve şanssızlığın labirentine. Çıkışı olmayan bir labirent. Ödülü olmayan bir bulmaca. Kapana kısıldığınızın farkında bile değilsiniz. Kana susamışlığınız sizleri sonu olmayan döngülere sürükledi. Görünmeyen bir çemberde çocukların çığlıklarını kovalamak size çok yakın gelmişti. Ama bir o kadar da uzaktı. Bunları asla bulamayacaksınız. Hiçbiriniz bulamayacaksınız. Burası hikayenizin bittiği yer. Ve sen, sana adanmış bu işi bulan cesur gönüllüm. Her ne kadar sana planlanmış bir çıkış yolu olsa da isteğinin bu olmadığını hissediyorum. Tam istediğin yerde olduğuna dair bir his var içimde. Ben de kalıyorum. Yakınlardayım. Bu yer hatırlanmayacak. Ve bunu başlatan her şeyin anısı sonunda solmaya başlayabilir. Her trajedinin acısının olması gerektiği gibi. Ve siz koridorlarda sıkışmış canavarlar, sabit kalın ve ruhlarınızı salın. Onlar size ait değiller. Duman dağıldıktan sonra sizi bekleyen bir huzurun ve belki de fazlasının olduğuna inanıyorum. Oysa ki biriniz için cehennemin en karanlık çukuru seni tamamen yutmak için açıldı. O yüzden şeytanı bekletme. Eski dostum, kızım beni duyabiliyorsan senin de geri döneceğini biliyorum. Masumu korumak senin doğanda var. O gün dışarı atılıp ölüme bırakıldığın gün, senin başkalarını aldığın gibi seni de kollarına alacak kimse olmadığı için üzgünüm. Peki sonra sana ne oldu? Kaybolmakla yetinmeyeceğini bilmeliydim. Benim kızım böyle yapmazdı. Seni o zaman kurtaramadım. O yüzden izin ver de şimdi kurtarayım. Şimdi senin ve kollarında taşıdıkların için dinlenme vakti. Bu bitti. Hepimiz için. İletişimi sonlandır.